Kadınlar hakkında çok az erkeğin gerçekten anladığı bir sır var. Ve hayır, bu onların ne söyledikleri veya nasıl giyindikleriyle ilgili değil. Çok daha derin bir şey, biyolojik ve psikolojik düzeyde, tamamen bilinçli kontrollerinin dışında gerçekleşen bir şey. Ve şimdi size bu sırrı açıklayacağım. Ama önce sizi uyarmalıyım. Önümüzdeki birkaç dakika içinde öğreneceğiniz şey, etrafınızdaki bir kadının söylediği her bakışı, her hareketi, her kelimeyi yorumlama şeklinizi tamamen değiştirebilir. Peki bu beş sırrın sonuncusu ne mi? O kadar güçlü ki her zaman tam önünüzde olan ama beyninizin görmeye eğitilmediği şeyleri fark etmeye başlayacaksınız. Yani bu oyunda ustalaşmak istiyorsanız, sinyalleri yakalayamadığınız için fırsatları kaçırmayı bırakmak istiyorsanız, beğen butonuna basın, kanala abone olun ve dikkat ediyorum diyen bir yorum bırakın. Bu bana ciddi olduğunuzu, sadece izleyip unutan biri olmadığınızı gösteriyor. İlk aydınlanmaya geçelim. Bu, size söylenen her şeye aykırı olabilir. Bir kadın bir süredir pek fazla fiziksel yakınlık yaşamadığında, fark edeceğiniz ilk şeylerden biri, sizin yanınızda konuşmasının hızlanmasıdır. Evet, kelimeleri daha hızlı akmaya başlar ve bu, düşündüğünüz gibi sıradan bir gerginlik değildir. Sinir bilim buna bilişsel uyarılma diyor. Beyni sizi son derece önemli bir uyaran olarak algılıyor. Konuşurken kelimeleri ağzından neredeyse çok hızlı çıkabilir. Cümlelerini sizden önce bitirebilir veya konular arasında yıldırım hızıyla atlayabilir. İşte çoğu insanın gözden kaçırdığı en önemli nokta, kelimeleri hızlanırken vücudu daha yavaş ve daha temkinli hareket eder. Bu büyüleyici bir çelişkidir. Ağzı aşırı hızlı, vücudu ağır çekimde. Sinir sistemi gidecek yeri olmayan iç enerjisini dengeliyor. Bu yüzden dikkat edin. Bir kadın normalde sakin konuşuyorsa ama sizin yanınızda hızlanıyorsa bu rastgele değil, bir sinyaldir. İkinci aydınlanma. Bu incelikli ama ölümcül derecede doğru bir tespit. Dokunmayla ilgili herhangi bir şeyden, hatta gelişigüzel bir şekilde bile bahsettiğinizde nasıl tepki verdiğine dikkat edin. Dün metro o kadar kalabalıktı ki insanların arasında sıkışıp kaldım gibi bir hikaye anlatabilirsiniz. Fiziksel hayatında güvende olan bir kadın sadece başını sallayıp hayatına devam edebilir. Ama eğer bu tür bir bağ kurmamışsa tepkisi değişir. Gözleri size farklı bir şekilde kilitlenebilir. Kısa bir kahkaha atıp bakışlarını kaçırabilir veya tam tersini yapabilir. Bakışlarını normalden biraz daha uzun süre tutabilir. Davranışsal psikoloji buna duyusal bağlama adını verir. Beyni, fiziksel temas fikrini anında mikro bir fanteziye bağlar. Tamamen otomatik, bilinçli değil. Bunu doğal olarak test edebilirsiniz. Fiziksel hislerden bahsedin. Cildinizdeki güneşin sıcaklığı, duşun soğuk suyu, ayaklarınızın altındaki kum hissi. Konuşurken hafifçe eğilip nefesini değiştirip değiştirmediğine, koluna veya boynuna dokunup dokunmadığına dikkat edin.
Bingo! Beyni, dokunma eksikliğini hayal gücüyle telafi ediyor. Üçüncü açıklama. İşte tam bir altın değerinde. Grup halindeyken ve yalnızken nasıl davrandığına dikkat edin. Bu durumdaki bir kadın, dramatik bir enerji değişimi gösterecektir. Grup halindeyken sakin, hatta çekingen görünebilir. Ama sadece ikiniz olduğunuzda birkaç dakikalığına bile olsa enerjisi dönüşür. Daha çok konuşur, daha yüksek sesle güler, daha çok soru sorar. Başkalarının önünde utangaçlık değil, sosyal korumadır. Yalnızken, uykuda olan duygusal ve fiziksel ihtiyaçları yüzeye çıkar. Sosyal psikoloji çalışmaları, beynin yalnız zamanı savunmasızlık için güvenli olarak yorumladığını gösteriyor. Ve savunmasızlık dostum, gerçek çekimin yakıtıdır. Yani, onun iki versiyonunu fark ederseniz, grup halindeyken ve birebirken ve fark çarpıcıysa, bu size her şeyi anlatır. Dördüncü açıklama. Yanınızda telefonunu nasıl kullandığına dikkat edin. İşte tam bir davranış bilimi. Bir kadın birinin varlığına değer verdiğinde telefonu kaybolur, sesini kapatır, ters çevirir veya kaldırır. Ancak yakınlıktan yoksun bir kadın farklı davranabilir. Telefonuyla oynar ama gerçekten odaklanmaz. Açar, kapatır, okumadan kaydırır. Buna öz düzenleme davranışı denir. Sinir sistemi sizin yanınızda o kadar aktiftir ki, yoğunluğu serbest bırakmak için bir yola ihtiyaç duyar. Elleriyle ilgili bir şeye. Sezgiye aykırı olarak, telefonuyla meşgulken gözleri sürekli size dönüyorsa, bu ilgisizlik değil, tam tersidir. Bu, bir çıkış yolu arayan yoğun bir enerjidir. Son olarak, beşinci açıklama. En güçlü olanı. Ayrılmak üzereyken ne olduğunu izleyin. Bir randevunun, bir sohbetin sonunda, tamam, sonra konuşuruz dediğiniz o anda. Rahat ve tatmin olmuş bir kadın doğal olarak veda eder. Ancak yakınlıktan mahrum bırakıldıysa bu an değişir. Konuşmayı uzatabilir, rastgele bir konu açabilir, başka bir soru sorabilir veya tam tersi, göz teması kurmadan, neredeyse aniden çok çabuk bitirebilir. Her iki davranış da aynı yerden geliyor. Beyni, bağlantının bitmesini istemiyor. Nörobilim, olumlu bir etkileşimin son anlarında beynin bir dopamin artışı salgıladığını ve duygusal veya fiziksel bir ihtiyaç olduğunda bunun daha da arttığını gösteriyor. İlişkiyi canlı tutmak için etkileşimi uzatmaya çalışabilir veya bunaltıcı olduğu için kısa kesebilir. Bağlantıyı canlı tutmak için bir saat içinde size mesaj atıp atmadığını fark edin. Bir meme veya şarkı bile olsa. Başka hiçbir yerde bulamadığı bir şeyin kaynağı haline geldiniz. Dikkatlice dinleyin. Bu bir manipülasyon rehberi değil. Bu, uygulamalı duygusal zeka. Bu, nüansları okuyabilen, ince sinyalleri fark edebilen, olup biteni anlamak için her şeyin açıkça söylenmesine ihtiyaç duymayan bir adam olmakla ilgili. Ancak bu bilgi sorumluluk da getiriyor. Bunu sömürmek için değil, gerçek bağlantılar kurmak, yaşadıklarını anlamak ve saygı duymak için kullanın. Çünkü gerçek çekim hilelerle ilgili değil, Varlıkla, gerçek bir bağla, güvenebileceği biri olmakla ilgili. Eğer bu size mantıklı geldiyse ve aha anını yaşadıysanız üç şey yapmanızı istiyorum. Beğen butonuna tıklayın. Bu, içeriğin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlar. Kanala abone olun. Her hafta bu içgörüleri paylaşıyorum. Beş bilgiden hangisinin sizi en çok etkilediğini bana yorum olarak bırakın. Bir kelime veya bir cümle, seçim sizin. Ama izinizi bırakın.